Herkese merhaba. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Acil Yayınları'nın Geometrinin İlacı Geometri Soru Bankası'nda noktanın analitiği konusundayız arkadaşlar. İlk testimize soruların çözümüne başlayacağız. İlk sorumuzda ise bize dört tane nokta verilmiş. Bu dört noktanın koordinatlarını hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. İlk olarak şöyle bir hatırlatma yapalım size. Birinci bölgede apsis ve ordinatın pozitif olduğu, ikinci bölgede apsis negatif, ordinat pozitif, üçüncü bölgede her ikisinin de negatif, son dördüncü bölgede ise apsisin pozitif, ordinatın negatif olduğunu hatırlatmış olalım. Şimdi ilk noktaya bakacak olursak ikiye bir, ikisi de pozitif, doğru. İkinci bölgedeki L noktasına bakalım. Eksi bire üç, doğru bakın. Apsis negatif, ordinat pozitif. M noktası ikisi de negatif. Dolayısıyla üçüncü bölgede ikisi de negatif, doğru. N noktasına bakacak olursak apsisin pozitif olması gerekirken bakın negatif, ordinat negatif olması gerekirken pozitif verilmiş. Demek ki yanlış olan N noktası. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? E şıkkı. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda bize bir A noktası verilmiş ve buna bağlı olarak B noktasının koordinat düzleminde hangi bölgede olduğu soruluyor. Şimdi ilk olarak A noktası eğer ikinci bölgede ise ikinci bölgede apsisin negatif, ordinatın da pozitif olduğu bilgisini kullanarak A'nın negatif, B'nin de pozitif olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sıra geldi B noktasını yazmaya. B'nin pozitif olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ne olacak? Burada B pozitif olacak. Ordinat A çarpı B verilmiş. E, biri eksi biri artı iki çarpımı ne olur arkadaşlar? Negatif olur. E, bu durumda B'nin apsisi pozitif, ordinatı eksi oldu. E, B'nin apsisi pozitif, ordinatı eksi ise bu da koordinat düzleminde hangi bölgede olduğunu anlatır arkadaşlar? Dördüncü bölgede. Doğru cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda birbirinden farklı A, B ve C noktaları verilmiş. Bu noktaların eksenlere eşit uzaklıkta olduğu bilgisi verilmiş arkadaşlar. A artı B'yi soruyor. Eğer eksenlere eşit uzaklıktaysa bu durumda apsis ve ordinatın mutlak değeri eşittir arkadaşlar. Şimdi ben A noktasını şu şekilde A'ya iki yazayım. B noktası iki virgül B, C noktası da ikiye iki. Zaten C noktası ne yapacağız? Referans noktamız olacak. ikiye iki olduğuna göre bu durumda diğerlerinin de apsis ve ordinatlarının mutlak değerleri iki olmak zorunda. Şimdi B noktası apsis iki ise Dolayısıyla ordinatı olan B'nin ya artı iki ya da eksi iki olacak. Yine aynı şekilde A noktasına bakalım. Ordinatımız iki. Bu durumda apsisimiz ya artı iki ya da eksi iki olacak. Şimdi A ve B'yi belirlerken üç noktanın da birbirinden farklı olmasını ne yapacağız? Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi B noktası iki olamaz. Çünkü bu durumda C ile ne olurdu? Aynı nokta olurdu. Dolayısıyla B'yi iki değil ne alacağız? Eksi iki. A noktasına geldik. A'nın iki ve eksi iki olma durumları var arkadaşlar. Eğer A'yı biz iki alsaydık bu sefer C ile aynı olurdu. Dolayısıyla A'yı da iki alamayız. Ne olacak? Eksi iki olacak. Bakın noktaları şöyle yazarsak eksi ikiye iki oldu. B de ikiye eksi iki oldu. C de ikiye iki oldu. Hepsi birbirinden farklı ve eksenler uzaklıkları eşit arkadaşlar. Hepsi de iki birim. Bize sorduğu A artı B'ydi. A'yı kaç bulduk arkadaşlar buradan? Eksi iki bulmuştuk. Burada da bakın B'yi eksi iki bulduk. Toplamlarını soruyor. Ne olur? Eksi dört olur. A şıkkı. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda A ve B noktaları ile C ve D noktaları verilmiş arkadaşlar. Bize A B doğru parçasının uzunluğunun C D doğru parçasının uzunluğuna oranı sorulmuş. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığı hatırlıyorsunuz. Ne yapıyorduk? Uç noktaların ordinatları farkının karesiyle apsisleri farkının karesini toplayıp karekökünü alıyoruz. Şimdi hemen B'den başlayalım. on, burası da iki. Ne diyeceğiz? on eksi ikinin karesi artı apsislerin farkının karesi dokuz eksi eksi altıdan dokuz artı altı yapar arkadaşlar. Bunun da karesini alacağız. Bu durumda A B uzunluğumuz ne çıkar ona bakalım. on eksi iki sekiz yapar. sekizin karesi de altmış dört. Burası da on beş yapar arkadaşlar. Karesi de iki yüz yirmi beş. Dolayısıyla burası iki yüz yirmi beş artı altmış dörtten kaç yapar arkadaşlar? dokuz, sekiz ve iki yüz seksen dokuz. E, iki yüz seksen dokuzun karekökü ne yapar arkadaşlar? on yedi. Şimdi aynı şekilde C D'ye bakacağız. C D için de aynı formülü uygulayacağız. Burada bakın ordinatları farkının karesi eksi bir, eksi eksi dört. Orası artı dört yapar karesi. Yine apsisleri farkı bir, eksi eksi üç ne yapar o da artı üç yapar. Buradan da C D kaç gelir arkadaşlar? Bakın burası üç, karesi dokuz, dört karesi on altı, dokuz on altı yirmi beş, karekökü de beş çıkar. Şimdi A B bölü ne çıkmıştı? C D oranını sormuştu bize. A B'yi kaç bulduk? on yedi bulduk. E, C D de beş çıkmıştı. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar? on yedi bölü beş olur. B şıkkı.
Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda dik koordinat düzleminde bire üç ve eksi ikiye sıfır verilen noktaları köşe kabul eden A B C D karesinin çevresi sorulmuş. Şöyle ne yapalım? Hemen bir A B C D karesi çizelim. A köşesi için bire üç, B köşesi için de eksi ikiye sıfır verilmiş. C'yi ve D'yi de bilmiyoruz arkadaşlar. Fakat şöyle A B parçasının uzunluğunu bulursam ben karenin bir kenarını bulmuş olurum. Ne yapıyorduk? Ordinatların farkının karesi, yani üç eksi sıfırın karesi artı absislerde bir eksi eksi ikiden artı iki yaptı. Karesini alıp toplayacağız. Sonucunda karekökünü bulacağız. Burası ne yaptı? üçün karesinden dokuz. Bakın burası da üç yapar. Onun da karesi dokuz yapar. Ne yapar? Kök on sekiz buluruz arkadaşlar. Şimdi kök on sekizi nasıl çıkartırız? dokuz çarpı iki yazıp üç kök iki bulma şansımız var. E, bir kenarı ne oldu arkadaşlar? üç kök iki. E, bizden ne istiyor? Çevre istiyor. E, çevre bir kenarının dört ile çarpımı. Yani dört çarpı üç kök iki yapar. O da on iki kök ikidir. Doğru cevabımız E şıkkı olur. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Altıncı soruda bize x ve y ekseni üzerinde bulunan merdivenin başlangıç noktasına olan uzaklıklarının sekiz ve altı olduğu verilmiş. Şimdi ben arkadaşlar bu sekiz ve altıyı şuraya yerleştirirsem koordinat düzleminde bu şekilde yazabilirim. Bana sorduğu da merdivenin orta noktasının koordinatlarını istiyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde biraz daha büyük bir şekilde çizeyim. Merdiveni de şu şekilde çizmiş olalım. Şurası altı birim, burası sekiz birim. Dolayısıyla şu noktaya ben A dersem sıfıra altı olur. Şuraya da B noktası dersem o da eksi sekize sıfır olur. Şimdi ben orta noktayı istiyorum. Orta noktaya şu şekilde K diyelim. E, orta nokta formülümüz neydi? Uç değerlerin absislerini toplayıp ikiye bölersek ne yaparım? Orta noktanın apsisini bulurum. Yine aynı şekilde uç noktaların ordinatlarını toplayıp ikiye bölersem ordinatın değerini bulurum K noktasının. Şimdi ne yapacağım? Eksi sekiz artı sıfır bölü iki ile sıfır artı altı bölü iki işlemini yapalım. Ne yapar? Eksi sekiz artı sıfır bölü ikiden eksi dört gelir. E demek ki K noktası apsisi eksi dört. sıfır artı altı bölü ikiden de üç gelir. Şimdi bana zaten ne sormuştu? K noktasının koordinatları toplamını sormuştu. Yani eksi dört ile üçün toplamını soruyor. Ne yapar arkadaşlar? Eksi bir yapar. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Yedinci soruda bize A noktası verilmiş. Eksi iki, üç, B sıfıra dokuz ve C noktasının koordinatları soruluyor. C'ye ulaşmak için bakın arkadaşlar burada A B uzunluğunun B C uzunluğuna oranı iki bölü üç olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar A B bölü B C oranı iki bölü üç ise şuraya iki K, buraya da üç K diyebilirim.
Şimdi ne yapacağız? A'nın eksi iki iken B'deki apsisin kaç olduğunu görüyoruz. sıfır. Demek ki eksi ikiden sıfıra ne kadarlık bir artış olmuş arkadaşlar? iki birim. Şimdi bu ne kadarlık yolda? iki birim yolda. iki K'da iki birim artarsa B'den C'ye bakacağım için üç K'lık yolu gözeteceğim. üç K'da ne kadar artar? üç artar. E dolayısıyla buradaki bakın apsis sıfırdı. sıfır kaç artacağını öğrendik. üç artacak. sıfır artı üç olacak. Şimdi ordinat için bakalım arkadaşlar. Üçgen kaç olmuş? dokuz. Yani altı birim artmış. Bakın üçgen kaç olmuş? dokuz. Kaç birim artmış arkadaşlar? altı birim. Ne kadarlık yolda? Arkadaşlar iki K'lık yolda. iki K'lık yolda artı artarsa buradaki üç K'lık yolda ne kadar artar? dokuz artar arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki değerimiz dokuzdu. dokuz artacağını öğrendik. Dolayısıyla ne yaptık? dokuz ekledik. Bu durumda C noktası ne olur arkadaşlar? üçe on sekiz olur. Doğru cevabımız C şıkkı. sekizinci sorudayız arkadaşlar. sekizinci soruda bir A B C üçgeni verilmiş ve bu A B C üçgenin G ağırlık merkezi verilmiş. Bizden istenen B ile G'nin tam orta noktası olan D'nin koordinatları sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz ağırlık merkezi olan G'nin koordinatlarını nasıl bulacağımızı biliyoruz. Ne yapacağız? Uç noktaların yani köşe noktaların apsislerini toplayıp üçe böleceğiz. üç artı bir artı beş bölü üç. Aynı şekilde on dört artı dört artı sıfırın üçe bölümü on dört artı dört artı sıfırı üçe böleceğiz. Ve G noktasının koordinatlarını bulacağız. Ne yapar? üç, bir, dört, beş, dokuz, dokuz bölü üçten üç, on dört, dört, on sekiz artı sıfırdan on sekiz yapar. Bölü üçten altı yapar. Şimdi G noktası üçe altı arkadaşlar. Şimdi bize D noktasının B ile G'nin orta noktası olduğunu söylemişti. E, orta noktasını da nasıl buluyorduk arkadaşlar? Uç noktaları toplayıp ikiye böleceğiz. Yani apsisleri toplayıp ikiye böleceğiz. Ordinatları toplayıp ikiye böleceğiz. Bu durumda D noktası ne yapar? bir, üç, dört bölü ikiden iki, dört, altı, on bölü ikiden beş yapar arkadaşlar. D noktasının bize koordinatları toplamı soruluyordu. Yani iki ile beşin toplamıydı. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? A şıkkı. dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. dokuzuncu soruda bir A B C üçgeninin alanının on beş birim olduğu verilmiş. A köşesi sıfıra A, B köşesi sıfıra dört, C köşesi beşe üç olarak verilmiş. A köşesinin ordinatı olan A değerinin alabileceği negatif değer soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz hemen ne yapalım? Bu üçgeni şu şekilde gösterelim. beşe üç noktamız var. beşe üç noktamız var arkadaşlar. Şu şekilde C köşesi bu. beşe üç. Ee, B noktası da sıfıra dört. Bakın burası da sıfıra dört.
A köşesi bakın ordinat değeri negatif olacağı için y eksenin üzerinde olacak ve x eksenin hemen altında olacak. Şimdi ben bu üçgenin alanını bulacağım arkadaşlar. Yüksekliğe ihtiyacım var. Yükseklik şurası bakın. Ee, bu değer de buranın apsis olmasından dolayı kaç olacaktır? beş olacaktır. Şimdi benim tabana ihtiyacım var. Taban uzunluğum şu A B arasındaki mesafe oluyor arkadaşlar. Ee, burası bakın şu ordinatlar farkına eşittir. Yani dört eksi A kadardır. Yani şurası bakın dört eksi A kadardır. O halde ben A B C üçgeninin alanını, A B C üçgeninin alanını on beş olarak vermişti bana. Ben bu on beş değerini nasıl bulacağım arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki. dört eksi A çarpı beş bölü iki. ikiyi karşıya attım. Ne olarak geçti arkadaşlar? otuz. dört eksi A çarpı beş otuz olacak. E buradan dört eksi A'nın kaç olması lazım? altı olması lazım. Niye? beşe çarpınca otuz olacak çünkü. E, eksi A'yı karşıya atayım. altıyı bu tarafa atayım arkadaşlar. Ne olur? A eşittir dört eksi altı. A da buradan kaç çıkar? Eksi iki. Doğru cevabımız ne olur? E şıkkı olur arkadaşlar. onuncu sorudayız arkadaşlar. onuncu soruda bize verilen bir A B C D dik yamuğu var. Buradaki O C doğru parçasıyla O D doğru parçası birbirine eşit verilmiş. Bu arada D O'nun O C'ye dik olduğu bilgisi de var bakın. Ee, bize sorulan arkadaşlar D ile C'nin orta noktası. Şimdi biz ilk olarak benzerlik kullanacağız. Şimdi benzerlik kullanacaksak açıları şöyle bir yazalım. Alfa, teta diyelim. E, buradaki doksan dereceden dolayı burası da teta, şurası da alfa olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şurada yani O B C ile buradaki A O D'nin üçgenlerinin benzer olduğunu görürsünüz. doksanların baktığı kenarlar yani şuradaki O D ile buradaki O C eşit olmasından dolayı benzerlik oranı birdir ve dolayısıyla eş üçgenlerdir. Şimdi arkadaşlar C noktası altıya iki idi. Dolayısıyla O B altı, C B de ikidir. Eş üçgenler olduğundan dolayı bu tarafta teta'nın baktığı da altı, alfanın baktığı da ikidir. E, bu durumda D noktası arkadaşlar eksi ikiye altı olarak yazılabilir. Bize sorulan D ile C'nin orta noktası, yani şuradaki orta noktayı gösterecek olursak arkadaşlar bakın E diyelim. O da neye eşit olacaktır? Şuradaki uç noktaların C ile D'nin toplamlarının yarısı.
Burada altı var. Burada eksi iki var. altı ile eksi ikinin toplamının yarısı. Aynı şekilde burada bakın iki var. Burada da altı var. Bunların da toplamlarının yarısı olarak bulunabilir. Dolayısıyla C ile D'nin orta noktası altı eksi iki dört bölü ikiden iki. altı artı iki sekiz bölü ikiden de dört olur. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? B şıkkı. on birinci sorudayız arkadaşlar. on birinci soruda bize bir A B C eşkenar üçgeni verilmiş. Bakın A köşesi ikiye sıfır, B köşesi sekize sıfır. C noktasının da koordinatlarını bulup ne istiyor bizden? Çarpmamızı istiyor. Şimdi eşkenar üçgense tabii neyi kullanacağım? otuz altmış doksan üçgenini kullanacağım. Şuradan bir dikmemizi indik. İndiğimiz noktaya H diyelim arkadaşlar. Bakın şuradaki mesafe sekiz eksi ikiden ne olur? altı. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Dolayısıyla buralar kaç olacaktır? üç, üç. Şimdi ben biliyorum ki şuradaki açımız altmış derece. Buradaki açımız otuz derece. otuzun baktığı üç ise altmışın baktığı ne olur? Kök üç katı, yani üç kök üç. Şimdi C noktasının neyini istiyorum ben? Koordinatlarını istiyorum. A noktasının apsisi iki olduğu için O A uzunluğu iki olur. E benim neye ihtiyacım var arkadaşlar? O H'a ihtiyacım var. Neden? Çünkü C noktasının apsisi için. E, O H ne olur? üç artı ikiden beş olur. E, ordinat ne? Ordinat C H uzunluğu, yani üç kök üç şimdi bulduk. beşe üç kök üç olur. Bizden koordinatlarının çarpımını istedi arkadaşlar. Yani beş çarpı üç kök üç on beş kök üç. Doğru cevabımız C şıkkı. on iki numaralı sorudayız arkadaşlar. Son sorumuz. Bu soruyla beraber noktanın analitiğinde test biri bitiriyoruz. Şimdi bize beş tane eş tuğla verilmiş. A noktası eksi bire bir, B noktası on bire bir, C noktası on bire üç olarak verilmiş. E ile C arası altı eşit parçaya ayrılmış. Bize sorulan D noktasının koordinatları toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar e, dikkat ederseniz A ile B yatay olarak aynı doğrultuda olduğu için Y değerleri aynı bakın. bire bir. E, E ile C için de aynı şey geçerli. Dolayısıyla E ile C'nin C apsisi e, ordinat değeri üç ise E'nin de ordinat değerinin kaç olması lazım? üç olması lazım. Şimdi dikkat ederseniz burada C ile B'nin düşey olarak aynı doğrultuda olduğundan dolayı apsis değerleri aynı. Dolayısıyla E ile A'nın da düşey olarak aynı doğrultuda olduğu için bunun da apsis değeri aynı olmak zorunda. Dolayısıyla buraya da eksi bir rahatlıkla yazabilirim. Hatta bakın şurayı biraz daha net şöyle yazayım. E noktası eksi bire kaç olacak? üç olacak. Şimdi benden D noktasını istiyor.
Ee, öncelikle ne yapacağım? Şuradaki bakın şu noktaya K diyeyim arkadaşlar. K noktası E ile C'nin orta noktası. Ne yapacağım? Uç noktaları toplayıp ikiye bölersem K noktasını rahatlıkla bulabilirim. O halde ne yapacağım? Eksi bir artı on bir bölü iki ile üç artı üç toplamının yarısı. Yani bu durumda K noktası beşe kaç olur arkadaşlar? üç olur. K'yı yazıyoruz. beşe üç olarak yazıldı. Şimdi D noktası ile K noktası dikkat ederseniz düşey olarak aynı doğrultuda. Dolayısıyla apsis aynı olacak. Ordinat değeri de bakın arkadaşlar. Bu bizim dikdörtgenimizin bir kenar uzunluğu. Ordinat değerlerine bakarak rahatlıkla bulabiliriz. üç, bir demek ki bu mesafe ne kadar? C B uzaklığı iki birim. Bu şu anlama gelir. Burası da iki birimdir. E, dolayısıyla D K uzunluğu ne olacaktır? Buradaki ordinat değeri olan üçe kaç ekleyerek bulacağız? iki ekleyerek bulacağız. O halde D noktası kaça kaç oldu arkadaşlar? beşe beş oldu. E bunların toplamını istiyor. E beş artı beşten doğru cevabımız ne olur? D şıkkı olur. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.